Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'in yeni filminden yepyeni bir kare paylaştım. İşte arkadaşlar, Eflatun dizisinden bir fotoğraf paylaşıldı. Tabii ki ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Başrollerini Kerem Bürsin'in ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaştığı Eflatun dizisinden hiçbir yerde görmediğiniz bu kare bugün paylaşıldı.